Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi şöyle bir durum var. Halil İbrahim Ceyhan emanete devam edecek. Kesinlikle emanette 3. sezonda olacak. O bir kesin zaten. Onun kaçarı yok. Şimdi bir tane oyuncun devre dışı kalmış. Halil İbrahim Ceyhan da devre dışı olursa artık zaten emanetin kepengini indirin, kapatın, yani bitirin gitsin yani hani. Şimdi onu yapmaları mümkün değil. Halil İbrahim Ceyhan'ı göndermeleri ya da onunla anlaşamamazlık gibi bir durum hiçbir zaman söz konusu olamaz. Halil İbrahim Ceyhan ne derse onu yapmak zorundalar artık zaten şu saatten sonra. Hani dizinin devamı için, dizinin BK'sı için bu şart. Şimdi şöyle bir durum var. Yine araştırmalara göre birkaç gün önce yaptığımız bir videoda Hülya diye bir bayandan bahsetmiştik. Bir oyuncudan bahsetmiştik. Onun da gelip gelmeyeceği şu anda meçhul. Araştırmalarımıza göre meçhul. Dizi şu anda yani zaten yaz girdiği için araya şu anda zaten düşünüyorlar işte ne yapsak ne etsek, böyle bir şey var yani, bir engame var zaten şu anda yapım firmasında. İşte 3. sezona nasıl gireceğiz, nasıl edeceğiz, işte izleyenlerden tepki alır mıyız? Acaba izleyicimiz düşecek mi? Sıla'yla aramızı düzeltmemiz lazım. Sıla'ya işte ulaşmamız için araya birilerinin girmesi lazım. Acaba Halil'i mi girse ya da Sıla'nın ailesine mi ulaşsak, ailesinden mi hani bir şekilde bir yol alsak, ya da biz dava açtık maçtık dedik, bunu davayı falan iptal ettik, işte yok kapattık bu konunun üzerine, işte uzlaşmaya varalım, neyse, atıyorum misal veriyorum 3 lira mı alıyorsun, gel sana 10 lira verelim. Hani Sıla Türkoğlu'nu nasıl ne şekilde kandırabileceklerini abiyane tabirle düşünüyorlardır zaten. Şu anda öyle bir beyin fırtınası yapıyorlardır. Ama yani şimdi bu sektör çok geniş bir sektör olduğu için o onu tanıyor, o onu tanıyor, falancı filancıyı tanıyor. Bir şekilde araya birilerini koyup Sıla'ya haber göndermeleri ya da bir yerde uzlaşmak için buluşmaları an meselesidir diye düşünüyorum ben. Hatta ne yaparlar? Sıla'nın işte dizide hani sezon finalinde hani öldü olayları vardı ya. İşte dizide uyduruktan kıydırıktan bir öldü şeyi karesi geçti. Arkadaşlar ne olur yani bunu değiştirmek çok basit. Dizi yani sonuçta film yani o anda 2 dakikada işte kolundan girdi işte kurşun ya da işte ne bileyim hastanede canlandırdılar. İşte bypass diyorum. Kalp şeyi yaptılar, işte nakli yaptılar, bilmem ne nakli yaptılar, cart oldu, curt oldu. Hani bir şekilde Onu tekrar yani diziye eğer Sıla Türkoğlu gelecekse zaten onun yolu güzergahı çizilir yani, yapılır o. Onun bir şekli şemali her türlü bulunur. Ama şu var ki en önemli noktadan bahsediyorum şu anda. Bir parantez açıyorum buraya. Şu anda Emanet dizisine girecek, Sıla Türkoğlu'nun yerine gelecek şahıs kim olduğu belli değil, havada kaldı yani. Resmen havada duran bir pozisyon bu. Havada duran bir konu bu yani. Direkt havada kalan bir konu bu işin açıkçası. Yani kim gelecek, ne olacak, ne bitecek bilinmiyor. Şimdi şu endişeleri de var. Acaba yerine gelecek olan insan, oyuncu, acaba bizim bu iki sezondur Sıla Türkoğlu'yla devam ettiğimiz reytingi, devam ettirdiğimiz ilgiyi, alakayı sağlayabilecek mi? 3. sezonun sonuna kadar bizi götürüp 4. sezona da hatta bağlayabilecek mi yeni gelen oyuncu? Bunu da düşünüyorlar. Bakalım ne olacak ilerleyen dakikalar, günler, aylar. Aylar dediğimiz şurada zaten 1-1,5 ay sonra herhalde maksimum 2 ay diyelim. Zaten kış sezonu yani diziler başlar. Sezon finali yapan diziler zaten başlar. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Siz de yani bu konu ve sadece emanet konusuyla alakalı değil, farklı dizilerin de incelemelerini yapıyoruz. Ne bileyim varsayımlarını yapıyoruz. İşte şöyle olur mu acaba, böyle olur mu acaba, böyle kendimizce beyin fırtınası incelemeler yapıyoruz. Siz de eğer bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız sevgili dostlar, bizi desteklemeyi unutmayınız. Çünkü gerçekten özgün şekilde ne robotik bir ses kullanıyoruz, ne bir yerden bir kopya yapıyoruz. Hiçbir şekilde sadece medya, internet araştırmacılığı ile, magazin araştırmacılığı ile bu çok hani keskin bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. Sizlerden de yorumlarınızı bekliyoruz. Sizin de fikir ve düşüncelerinizi bekliyoruz. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımızla.